Titanyum çerçevesiyle U S B Type-C'ye geçişiyle dikkatimizi çeken iPhone on beş Pro Max bu yıl altı yerine sekiz gigabayt RAM ile geliyor. Seçenek olarak iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabayt ve bir terabayt depolama alanları sunuyorlar. Ve renk olarak bu videoda gördüğünüz natürel titanyum dışında mavi, beyaz ve siyah titanyum seçenekleri de bulunuyor. on dört Pro Max modelinden tam olarak on dokuz gram daha hafif olan bu telefonun yüz yirmi hertz yenileme hızı destekleyen L T P O Super Retina X D R O L E D ekranı iki bin nite kadar parlaklık sağlıyor. Bu altı nokta yedi inç ekran doğrudan güneş altında bile çok belirgin kalıyor.
Geçen yılın düz ve keskin çerçevesine bu yıl ufak bir kavis katmışlar.
Ve bence eldeki hissiyatı bu nedenle bir tık daha iyi ve daha az parmak izi tutuyor. Ve bu çerçevede normalde sessize alma kaydırıcısı şimdi bir eylem düğmesine dönüşmüş. Bu düğmeyi istediğimiz özelliği ayarlayabiliyoruz. İstersek hala sessiz ve sesli arasında geçiş yapmak için kullanabiliriz. Bunun dışında odak modunu açma imkanı var veya kamerayı ayarladığımızda fotoğraf, video, portre ve ön ve arka kamera seçme imkanı var. El fenerini açma imkanı var veya kitap yazarlar için direkt sesli not alma imkanı da var. Ve büyüteci açma imkanı da sunuyorlar. Bu düğmeyi bir uygulamayı açmak için de kullanabiliyoruz veya bir kestirmeyi ayarlama imkanı da var. Mesela Shazam'daki müzik tanıma özelliğini direkt bu eylem düğmesine ayarlayabiliyoruz. Son olarak bu düğmeyi bir erişil, eriş, erişilebilirlik özelliğini de hızlıca kullanmak için de ayarlayabiliyoruz. Ve düğmeyi kullanmak istemeyenler için de bunu kapatma imkanı da var tabii ki. Bu telefonun kırk sekiz megapiksellik ana kamerasıyla ister on iki, ister yirmi dört veya kırk sekiz megapiksel çözünürlükte fotoğraf çekebiliyoruz. Standart yirmi dört megapiksel çözünürlüğe ayarlanmış, ancak bu yirmi dört megapiksel sadece ana kamerayla bir x fotoğraf çekerken geçerli. Yani makroda veya gece veya portre modlarında otomatik olarak on iki megapiksele geçiş yapıyor. kırk sekiz megapiksel JPEG Max veya sensörler tarafından yakalanan sıkıştırılmamış ve işlenmemiş tüm görüntü verilerini isteyenler için kırk sekiz megapiksel Pro RAW Max çekme imkanı da var. Maalesef iOS'te bu seçimini kamera uygulamasından değil ta telefonun ayarlarından ayarlamanız gerekiyor. Kullanıcı deneyimi açısından karmaşık olduğunu düşünüyorum. Keşke bu ayarlar doğrudan kamera uygulamasında bulunsaydı. Bu çözünürlükler arasında benim tercihim yirmi dört megapiksele gidiyor. Çünkü on iki megapikselden daha yüksek çözünürlükte daha güzel fotoğraflar sunuyor. Hem de çekim hızı açısından kırk sekiz megapiksel yani JPEG Max'ten daha hızlı fotoğraf çekme imkanı sunuyor. Onun dışında tamamen renkleri ve ayarları sonraya bırakıp editte düzeltmek isteyenler için Pro RAW Max seçeneği var. Ancak bu seçenekte dosya boyutu bayağı büyüyor. Portre modunda öndeki nesneyi arka plandan ayırmada oldukça başarılı. Bu da güzel ve doğal bir bokeh efekti elde etmemizi sağlıyor. Bence portre modunda üç çarpı yakınlaştırdığımızda özellikle bu mesafeden daha güzel fotoğraflar elde edebiliyoruz. Ayrıca yeni periskop lensi portre fotoğraflarını yeni bir seviyeye taşıyor. Gerçekten insan fotoğraflarında harika sonuçlar elde ediyor. Aynı fotoğrafları gece modunda karanlık alanda çektiğimizde portre modunu uygulamakta bayağı zorlanıyor.
Hatta yakınlaştırılmış resimlerde portre modunu uygulayamıyor bile. Bunun için flash'ı açmak gerekiyor ancak kaliteyi pek beğendiğimi söyleyemem. Evcil hayvan sahiplerinin telefonları büyük ihtimalle onların resmiyle dolu olduğu için bunu da denedim. Hayvan resimleri gayet güzel çıkıyor ve portre modunda arka plandan segmentasyonu başarılı bir şekilde uyguluyor. Gece modu hakkında bahsetmek istediğim ve beğendiğim bir detaysa kameranın viewfinder dedikleri, yani Türkçesi galiba kameranın vizörü, yani ekran. Burada mesela diğer telefonlarda ortam karanlık olduğu için ekranda neyin çektiği bile belli olmuyor, yani göstermiyor. Ancak çektikten sonra <laughs> ne çektiğim belli oluyor. Apple buraya galiba direkt gece modu uygulamış. En azından böyle kamerayı nereye doğru tuttuğumuzu görebiliyoruz. Çünkü çoğu zaman gece modunu kullandığımda gözüm görmediği halde gece modu sayesinde net bir şekilde bir resim ortaya çıkıyor. Gece modu fotoğrafı oldukça güzelleştiriyor. Daha fazla renk katıyor ve gökyüzündeki yıldızları daha belirgin bir hale getiriyor. Yani sessizce duran her şey için geçerli bu. Ancak bir ufak bile kımıldadığımızda her şey kayıyor ve bulanık çıkıyor. Bu telefonda bir de on iki megapiksellik ultra geniş açı kamerası bulunuyor. Bu büyük cisimler için, örneğin binaları çekmek için oldukça işe yarıyor. Ve ultra geniş açı kamerasıyla gece modunu aynı anda kullanma imkanı da var. Ayrıca bu ultra geniş açı kamera küçük nesneler için de, yani örneğin çiçekleri veya böcekleri çekmek için de oldukça işe yarıyor. Çünkü iPhone'un Pro modellerinde bulunan makro modu bu kamerayı kullanıyor ve oldukça başarılı bir iş çıkarıyor. Yani çiçek ve böcek çekmeyi sevenler bu telefonla gayet memnun olabilecekler. Ve bu yıla özel olan periskop lensi beş kere optik zoom imkanı sunuyor. Daha önce bahsettiğim gibi zaten insan fotoğraflarında ve portre modunu eklediğimizde çok güzel fotoğraf ortaya çıkarıyor. Ve mesela bu mesafeden bu tür fotoğraflar çekme fırsatı da sunuyor. Yani genel olarak geç de olsa Apple sonunda periskop kamerası eklemiş. Bence güzel bir gelişme. Ancak ayın fotoğrafını çekmek isteyenler hala hayal kırıklığı yaşayabilirler. Tabii ki iPhone on beş Pro Max ve S yirmi üç Ultra detaylı karşılaştırma videosunda hangi telefonun daha iyi olduğunu göreceğiz. O videoyu bekleyemiyorsanız şu an kanalımda S yirmi üç Ultra ve iPhone on beş Pro Max'ın fotoğraf karşılaştırması bulunuyor. Onu kesinlikle izleyin. Ön kamerasıyla on iki megapiksellik fotoğraf çekebiliyoruz. Bunu portre moduna aldığımızda ancak yedi megapiksele düşüyor. Portre modunda segmentasyonu oldukça başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Ne yazık ki karanlık alanlarda portre modunu gece moduyla aynı anda kullanamıyoruz. Gece moduna geldik mi bu kadar karanlık bir ortamda bile işini bence oldukça iyi yapıyor.
Video konusunda dört K altmış F P S veya bin seksen p ağır çekim iki yüz kırk F P S'e kadar video çekme imkanı sunuyor. Hatta şimdiye kadar beni gördüğünüz sahneler, yani şu anki çekim, şu anki sahne iPhone on beş Pro Max'ın sinematik moduyla çekiliyor.
Bu yıla özel olarak üç D Spatial video çekme özelliği de tanıtıldı. Ancak henüz telefonda mevcut değil. İlerleyen zamanlarda bir güncelleme ile eklenmesi planlanıyor. Apple'ın Vision Pro A R gözlüğü piyasaya çıktığında hem o gözlüğü hem de üç D video çekimi hakkında bir video çekmeyi düşünüyorum.
Ön kamerasıyla yine dört K altmış F P S video çekme imkanı veya bin seksen p yüz yirmi F P S video çekme imkanı sunuyor ve burada gördüğünüz gibi sinematik modda dört K otuz F P S ön kamerasında mevcut. Bu telefonda aşırı güçlü bir Yonga seti bulunuyor. A on yedi Pro. Neden Bionic yerine Pro ismini kullandıklarını bilmiyorum. Acaba seneye normal iPhone on altılar A on yedi Pro yerine A on yedi Bionic mi gelecek, seneye göreceğiz. Bu işlemcinin oyun performansını denetlemek için bir saat boyunca Genshin Impact'i yüksek ayarlarda altmış F P S oynadım. Bu bir saat içerisinde telefon bayağı ısındı. Resmen kırk beş nokta beş dereceye kadar çıktığını ölçtüm. Şarjı ise yüzde yüzden yüzde seksen üçe düştü. Yani yüzde on yedi bir şarj harcadı. Yüksek ayarlarda altmış F P S oynamama rağmen gerçekten performansı çok sabit bir şekilde kaldı ve ısınmasına rağmen pek bir kasma yaşamadım. P U B G oynayanlar için grafik ayarlarında Ultra H D R'a kadar destekliyor. Ultra H D R'da kare hızını en fazla aşırı yükseğe alabiliyoruz. Grafikleri dengeli H D veya H D R'a düşürdüğümüzde kare hızını aşırıya çıkarma imkanı da bulunuyor. Ve kare hızını doksan F P S almak isteyenler grafik ayarları akıcıya düşürerek doksan F P S oynayabilirler. Lansmanda gösterdikleri oyunlar maalesef şu an App Store'da bulunmuyorlar. Ancak o oyunlar şahsen çok merak ettiğim için büyük ihtimalle ileride ayrıntılı bir oyun performans videosu çekmeyi düşünüyorum. O oyun performans videosu için merak ettiğiniz bütün oyunları abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında benimle paylaşın ki o videoya katayım. Bu cihazın bataryasını denetlemek için ilk olarak cihazı tamamen yüzde yüze şarj ettim. Cihazın ses seviyesini üçe getirdim, Bluetooth ve mobil veriyi kapattım, sadece Wi-Fi'yi açık bıraktım. Ekran parlaklığını maksimum seviyeye çıkardım. Bu test boyunca açtığım uygulamaların hepsini de arka planda açık bıraktım. İlk olarak demin bahsettiğim bir saat Genshin Impact oyun testini yaptım. Bu sürede yüzde on yedi şarj yemişti ve sıcaklığı kırk beş nokta beş dereceye kadar çıkmıştı. Ondan hemen sonra bir saat boyunca YouTube'da dört K altmış F P S belgesel izledim ve şarjı yüzde yetmiş ikiye düştü. Telefonun sıcaklığı ise otuz altı nokta sekiz dereceye düştü. Bundan hemen sonra on dakika ön kamerayla dört K altmış F P S video çektim. Telefonun şarjı yüzde altmış dokuza düştü, sıcaklığı ise kırk nokta iki dereceyi buldu. Ve on dakika boyunca arka kamerayla da dört K altmış F P S video çektim. Şarjı yüzde altmış beşe düştü, sıcaklığı ise kırk dört dereceyi buldu. Ve son olarak tam üç saati doldurmak için kırk dakika boyunca Instagram'da Story ve Reels izledim. Sonuç olarak bu üç saatlik sürekli kullanım ardından telefonun şarjı yüzde elli sekize düştü. Yani burada yüzde kırk iki şarj harcandı. Bu testi artık tüm incelediğim telefonlar için aynı koşullarda ve aynı ayarlarda yapmaya çalışacağım. Bu şarj testine katmamı istediğiniz veya daha iyi bir şarj testi fikriniz varsa
Abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz.
iPhone on beş Pro Max benim testime göre Samsung'un yirmi beş watt şarj adaptörüyle otuz dakikada yüzde sıfırdan yüzde kırk dokuza doluyor ve bir saatte yüzde seksen ikiye varıyor. Telefonu yüzde sıfırdan yüzde yüze şarj etmemiz tam olarak iki saatimizi alıyor. Bunun dışında on beş watt kablosuz şarj destekliyor Ve U S B Type-C sayesinde ters kablolu şarj dedikleri diğer cihazları şarj etme imkanı da sunuyorlar. Şarj sırasında telefon oldukça ısınıyor. Hatta bu telefonun genel olarak oldukça ısındığını söyleyebilirim. Sadece arkası değil, çerçevesi de genel olarak fazla ısınıyor bence. Bu artık neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Acaba A on yedi Pro veya Titanium çerçevesinden mi? Bilen varsa abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında bizi bilgilendirirse çok sevinirim. Bu yıl iPhone nihayet U S B Type-C'ye geçti ve Pro modellerinde U S B üç desteği bulunuyor. Yani saniyede on gigabit veri aktarma imkanı sunuyor. Bu herkes için belki gerekli olmayabilir ancak yüksek çözünürlükte video çeken ciddi kullanıcılar için bu örneğin U S B Type-C destekleyen S S D'ye doğrudan kaydetme fırsatı sağlıyor. Ancak kutudan çıkan kablo tabii ki U S B üç değil ama U S B iki.
Bu videodan sonra iPhone on beşin detaylı inceleme videosu gelecek kanala, onu kesinlikle kaçırmayın. Ve ondan sonra S yirmi üç Ultra ve iPhone on beş Pro Max'ın detaylı karşılaştırma videosu gelecek kanala. Bu çok beklenen karşılaştırmada size ihtiyacım var. Çünkü Instagram'da S yirmi üç Ultra'nın ve iPhone on beş Pro Max'ın çektiği resimleri paylaşacağım. Ona göre hangi telefon bu yılın kralı olduğunu seçeceğiz.